Bursa Yıldırım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda bir zamanlar Bursa'nın adeta maskotluğunu yapmış Ayten Şenaşık'ın, namı diğer Deli Ayten'in anıtının önündeyim. Deli Ayten'in hikayesinden biraz bahsedecek olursam, kendisi 1935 yılında bir zamanların meşhur Kamberler Mahallesi'nde dünyaya gelir. İlk genç kızlığında Cümbüş Hasan lakaplı alkolik birine aşık olur. Halk diliyle kara sevdaya tutulur. Ancak ailesi Cümbüş Hasan'ın alkolik olmasını bahane ederek Deli Ayten'i Cümbüş Hasan'a vermez. Evlenmelerine mani olur. Deli Ayten tabi o zamanlar duruma sinirlenir. Akli dengesinde bozulmalar meydana gelir. İlerleyen süreçte ailesi razı olur Deli Ayten'le Cümbüş Hasan'ın birlikte olmasına, evlenmesine. Ancak Cümbüş Hasan bir süre sonra evi terk eder ve Deli Ayten'i bir başına bırakır. Ancak Deli Ayten o günlerde, yani terk edildiği günlerde de Hasan'a olan aşkından vazgeçmez. Daha da ilerleyen süreçte Cümbüş Hasan meyhane masasında yığılır kalır, ölür. Ayten'e haber ulaşınca Ayten'in aklı tamamen gider. Bir meczup haline gelir ve eşinin ona hediye ettiği çantaları, cümbüşü ve davulu alarak sokak sokak dolaşmaya başlar. Bir süre sonra da esnaf tarafından çok sevildiğinden Bursa'nın maskotu, sembolü haline gelir. Ancak ne yazık ki yaşarken kıymeti bilinmemiştir. 1992 yılında kulübesinde yalnızlık içerisinde kalp yetmezliğinden hayata gözlerini yummuştur. Bursa'nın yerel basını olayı manşetine taşımıştır. Cenazesine 3000'den fazla kişinin katıldığı söylenir. Yani kendisi yaşı ileride olan eski Bursalılar için önemli bir figürdür, önemli bir isimdir. Hatta ben bu çekimi yapmadan önce bölgede konuştuğum birkaç kişiden, yaşı ilerlemiş birkaç kişiden çok metini duydum. Eski günleri yadını duydum. Onun bu çevrede, yani Kamberler, eski Kamberler bölgesinde yaşarken yaptığı faaliyetlerin, olayların, anıların anlatılmasını, metini duydum. Bu şekilde arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler.